Evet, Anadolu Pars oyuncularıyla beraberiz. Arkadaşlar, 5. maçta 4. galibiyeti elde ettiniz. Özgür, bugün attığın 4 golle yıldızlaştın. Kısaca maç hakkındaki görüşlerini alabilir miyiz?
Ligde 5. maçımıza çıktık. İlk 3 maçımızı kazandık fakat 4. maçta beklenmedik bir mağlubiyet almıştık. 5. maçımızda artık mutlak galibiyetle çıkmak istedik. Ve sonunda hedefimize ulaştık. Fakat takımda eksiklerimiz var. Eksikliklerimizi bir an önce gidermemiz gerekiyor. Bazı oyuncularımızda özellikle defans ve orta sahaya yönelik eksiklerimiz var. Fakat ilerleyen maçlarda daha iyi olacağız. Bugün forvet bölgesinde mümkün olduğu kadar gol atmaya çalıştım. Fakat kaçırdığım goller de var. Umarım bundan sonraki maçlarda daha iyi gollerimle takımıma ileriye yönelik daha layık bir futbolcu olabilirim. <clears throat> Teşekkür ederim.
Evet. Özgür, teşekkür ediyoruz. Kaptan, senin görüşün neler? Bugün Bora'nın yokluğunda savunmada oynadın. Çakılı oynadın, fazla ileriye çıkmadın. Senin görüşlerin nelerdir?
Öncelikle herkese iyi akşamlar dilerim. Şimdi bugünkü maçta mecburen defans oynamak zorunda kaldım. Çünkü Bora abimiz sakatlandı. Ondan dolayı Volkan abimizin de yokluğunda ileri dönük olarak iki tane yeni transfer yaptık. Bugün Osman abimiz de iyiydi. Şimdi defansta sürekli değişiklik yapmak zorunda kalıyoruz. Çünkü görevlerimizden dolayı. Bugünkü maç biraz düşük seviyede geçti. Çünkü rakibimiz fazla yani zirveye oynayan bir takım değil. Daha doğrusu alt sıralarda olan bir takımımızdı. Onun için çakılı kaldık defansta. Hani fazla zorlamadık kendimizi. Tabii dün itibariyle çok kötü bir mağlubiyet aldık. Bunu da inşallah telafi edeceğiz. Yani elimizdeki maçı verdik ama seriyi bozduk maalesef. İnşallah bundan sonraki daha büyük serilere devam etmek üzere zirveye doğru ilerleyeceğiz.
Arkadaşlar, tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.